Evet, hoş geldin tekrar Mustafa.
Hoş bulduk abi.
Mustafa, kendini bir tanıt bakalım. Kaç yaşındasın?
Ben 25 yaşındayım.
Evet.
Şanlıurfa Siverek'te yaşıyorum.
Evet.
Burada gurbetteyim. Çek çek işte kartonculuk yapıyoruz.
Bizim Urfalı Müjdat var. Bugün yok değil mi Müjdat?
Müjdat hastaymış bugün.
Adem sen de mi Urfalısın? Yok. Ha, Müjdat yok.
Evet.
Ha. Evet, altı kardeştiniz değil mi?
Evet, altı kardeşiz. İşte geçimimi ben öyle yapıyorum. En büyüğü benim. İşte biraz durumlarından gözüküyor işte.
Peki nasıl bir kızla evlenmek istersin?
İşte bir kız, yani babam daha önce bir köyde hani bir sevdiğim vardı. İşte babam istemeye gittiler.
Heh.
Ha.
Babası vermeyince
Niye vermedi babası sana kızı?
bilmiyorum vallahi ne diyeyim yani.
Sen peki o kızı mı istersin yoksa artık
Ya ben o kızı istiyorum. Sonuçta ben burada kimseye talip olmak istemiyorum. Ben onun için buraya geldim.
yapma ya.
Ama vermiyorlar ha?
Vermiyorlar.
Vermiyorlar. Dedim ki belki sen sayende hani sen de bir konuşsan.
Biz araya girersek verirler mi?
Vallahi ben bilmem. <laughs> Şimdi onun babasına bağlı, bilmiyorum o kadar.
Peki diyelim ki biz araya girdik, kızı da gene vermediler. Kaç yaşlarında bir kız gelsin? Nasıl olsun?
Ya ben burada kimseye hiç talip olmak istemiyorum. Şimdi benim geçimim göz önünde. Ben o kadarıyla yani kimsenin gururla oynamak istemiyorum. Ya ben geçiremem zaten onları. Ben tarlada çalışıyorum, bu işi yapıyorum. Yani ben bir mesleğim de yok. Desem yalan söylesem bir mesleğim var şimdi. Evlendim. Onu geçirmedikten sonra ben anlam kalmaz yani. Buraya kimseye talip olmak istemiyorum.
Geçindiremem diye korkuyorsun ha evlendiğin kızı.
Ya şimdi ciddi düşünmek lazım. Şimdi bir kişiyle evlendiğin zaman ciddi düşüneceksin yani.
Hı hı.
Hani gittin bir çay içtin sonra hadi sen yoluna ben yoluma, öyle olmaz yani.
Peki Siverek'teki bu kızı alsan onunla geçinebilir misiniz orada?
Şimdi ya tabii ki karakterimiz birbirimize uyuyor yani. Sonuçta
Ha, sen şehirden bir kız almaya korkuyorsun onu şey yapamam diye, öyle mi?
ya şey tabii buradakiler de hani şehirde yani kimse önüne almazsın.
Hmm. Peki kızın evi var, parası var diyelim. Mustafa ben seninle evleneceğim dedi burada, ne olur?
Ya işte, ya bilmiyorum ben onu hiç düşünemiyorum yani.
Annesi de dedi ki Mustafa gel yanımızda yaşa.
Bilmiyorum ama.
Ha?
Onu bilmiyorum.
Diyelim öyle bir talip çıktı.
Ne dedi Murat?
Bir şey diyemem.
Bir şey söylüyordu.
Güzel olur Mustafa'cığım, yani artık hep kızlar istiyor bir şeyleri erkeklerden. Bu diziler sayesinde oluyor Seda abla. Geçen sene de bunları sizle konuştum. Bu diziler böyle kızlarımızı, yani burayı tevzi ederek konuşuyorum, değiştiriyor. Kızlar istiyorsa demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Erkekler de ister yani. O kadar basit diyorum ben.
Öyle demeyelim, öyle demeyelim de hayat müşterek diyoruz ya.
Mustafa'ya da zengin bir kız gelebilir. Evet.
Yani olan olmayana verecek arkadaş, bunda bir şey yok.
Zengin kız fakir oğlanla evlensin. Fakir kız zengin kızla evlensin.
Evet. Fakir kız zengin kızla evlenmesin.
Evet, fakir kız zengin kızla evlen.
Ya işte demek istediğimi anladı yani ekran başındakiler.
Fakir kız. <laughs> Fakir kız zengin erkekle evlensin.
Anladın anladın.
Ne diyorsun Mustafa?
Bir şey diyemem ki abla. Ne diyebilirim ki?
Sen hiç bizim programımızı denk geldi mi, seyrettin mi?
Boş olunca ben seyrediyorum. Yani, işe çıktığım zaman seyredemiyorum.
Seyrediyorsun. Bak burada nasıl görünüyor? Burası.
Güzel görünüyor şu anda. Çok İsmail abi seyrettim.
Heyecanlandın mı buraya gelince?
Tabii ki biraz heyecan var insanlarda yani. Sonuçta yani heyecan oluyor yani.
Kağıt toplayıcılara nasıl bakıyor insanlar?
Ya şimdi desem <laughs> dertte yetmez yani. Şimdi bazı insanlar geçiyor önümüzde, hani burnunu kapatıyor, kendini hor görüyor, bizi küçük duruma düşürüyor yani. Öyle insanlar da var, yardım eden insanlar da var yani. Şimdi iyi niyetli insanlar da var.
Halbuki iş yapıyorsun.
Sonuçta bilmiyorum, düşünemiyorum yani.
Ama şöyle düşünmem beni üzdü. Mesela benim için çalışan adam çok önemli Mustafa. Yani bir erkek ister ayakkabı boyasın, ister kağıt toplasın ama çalışsın.
Doğru. Çalışkan çocuk, evet.
Sen şimdi ben kağıt topluyorum, bana kim kızını verir ki? Hele şehirli kız kimse evlenmez benimle deyince ben üzüldüm. Kendini böyle şey yapma ya, çalışıyorsun aslan gibi.
Ya yok ben çalışıyorum, ben demiyorum ben çalışmıyorum. Şimdi böyle bazı insanlar var, hani beş parmak bir olmaz. Bazı insanlar diyor ki bu köyde oturuyor, diyor ki benim kızım şehirde yaşaması lazım diyor. Halbuki o da köyde oturuyor. Hani aynı ekmeği yiyoruz, aynı tarlaya gidiyoruz, aynı şeye gidiyoruz ama adam o kendini o duruma getirmiyor yani. Beni seviyeme getirmiyor kendini. Diyor ki ben işte böyle bir insanım.
Ailen şimdi izliyor mudur?
Yok, haberleri yok ama.
Haberleri yok. O olmuştur şimdi, olmuştur.
Haberleri yok, sürpriz olacak.
Kesin görmüştür, sizin köy haber vermişlerdir.
Vallahi amcam oğlu haber vermişse bilmem yani.
Ha. Peki Urfa'da merhaba dediğinin sesi güzel. Sesi güzel mi senin de?
Ben sesim güzel değil abla.
Kağıt toplarken falan o arabayı çekiştirirken söylemiyor musun?
Ya bazen söylüyorum da yani.
Söylüyor musun?
Söylüyorum da hani öyle sokakta geçerken değil.
Ama sesim güzel değil diyorsun.
Yok, sesim güzel abi.
Bir kere çok yakışıklısın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay canım benim.
Muhakkak senin de bir kısmetin vardır. Evleneceksin muhakkak sen de.
Tabii ki.
Gel biz seni evlendirelim. Sana bir yuva kuralım. Sıcak bir yuvan olsun. Belki bugün kağıt topluyorsun ama yarın inşaat olur, öbür gün memuriyet olur, başka bir iş olur derken sen de rızkını.
Doğrudur abla. Ya burada kimseyle şey yapmak istemiyorum.
Ha?
Burada olmaz yani. Ben kendi kültürümden birisini istiyorum yani.
Urfa'dan birisini istiyorsun.
Ya Urfa'dan değil, yani Diyarbakır'da olur. Hani bizim kültürümüzde hani kendimize yakışan bir şey olsun yani, kendi istiyoruz
Tamam.
Ona göre
yani.
Tamam canım, ona göre gelsinler o
kızlar gelsin. Ne
Öyle istiyorum.
zaman.
güzel söylüyor. Kendi kültürümden. Bak bu Yılmaz'ı tanıyor musun?
Tamam.
Kasket Yılmaz.
Evet söyledim,
Bak o da Vanlı.
O da öyle istiyor.
dedi ki Vanlıdır.
Abla, Mustafa yorum yapayım.
Mustafa'ya yorum yap, bir şey söyle.
Ben Eskişehir'de yaşadığım için kağıt toplayanlar gerçekten çok çalışkan oluyor. Çok hızlı topluyorlar.
Çalışkan ya. Bak görüntülerde de görüyorsunuz.
Bir de
Deli gibi koşturuyor çocuğum ya.
bir de abla şey diyeceğim. Ablam bir de bu saatten sonra hani ben taliplerimi arıyorum ama zengin de arıyorum. Bu saatten sonra zengin de arıyorum.
Zengin ara diyor.
<laughs> Nurullah.
Abla ben de doğuluyum. Mustafa'yı aslında az çok anlayabiliyorum. Ama gerçekten onun yaptığı insanlık abla. Kağıtları topluyor, kötü bir şey yapmıyor. Onlar bize geri dönüşüm oluyor.
Çalışıyor çocuk, hem de nasıl çalışıyor?
Hani dalga geçenler falan, onlar eline kitap aldıklarında aslında seni düşünmeleri lazım.
Çalışıyor canım. O da bir iş.
Yani çok doğru bir çocuk abla yani ben öyle görüyorum. Çok
Sağ ol,
Evet.
gerçekçi.
sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Tamam, Mustafa'yı evlendireceğiz, tamam mı?
İnşallah.
Burada olmaz abla, ben hani
Olur olur, olmaz değil mi? Sen çekinme.
Ama önce o
Olur.
şimdi
aklın olan kızı isteyeceğiz.
o olabilir şimdi yani
<laughs>
Ha, o olabilir.
bir iş.
O zaman önce o kız.
Tamam peki.
Tamam. Urfa'daki kız.
Hadi bakalım, böyle geçebilirsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldin.